Selamünaleyküm arkadaşlar. Esmakül Kırş, köpek balıklarında kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Vasful cismi, vücudunun, cisminin özelliği. Lil kuruşi, köpek balıklarının, kırşun kuruş, bizim bildiğimiz kuruşla aynı kök, muhtemelen bir bağlantısı vardır. Köpek balıklarının heykelun gayru azmiyyin, kemiksiz bir yapısı vardır. Kemiği yok yani. Ne var onun yerine? Yetekevvenu oluşur min maddetin merinetin, esnek bir maddeden oluşur. Tüsemme el gudruf, gudruf diye isimlendirilen esnek bir maddeden oluşur onun vücut yapısı. Bu gudruf da kıkırdak demek. Yani kemiğin biraz daha yumuşak ve esnek olanı. Ve yettehidu cismu mu'zami enva'il kuruşi. Köpek balıkları türlerinin çoğunun vücudu şekil alır. Nasıl? Cisme müdevverin, dairesel bir şekil alır. Gördüğünüz gibi yuşbihu ila haddin kebirin, büyük oranda benzeyen neye? Şekle torpid, torpido şekline benzeyen bir şekil alır. Torpid normalde soğutucu demek ama burada bu araba torpidoları var ya, böyle biraz kavisli. Onun şekline benzer bir şekildedir vücudu. Ve yusaiduhu, ona yardım eder. Zalike şeklul insiyabiyyu. İnsiyabi önceki parçalardan birinde geçmişti. Aerodinamik demek. Yani aerodinamik ne demek? Katı bir cismin havayla temasını inceleyen bilim. İnsiyap süratle akan demek. Yani süratle akmasına yardım eden bu şekil ona yardım eder. Fissibahati, yüzmede ona ne yapar? Yardım eder. Ta'işu hâzihil esmâku. Bu balıklar yaşar. Nerede? Fil muhitati, okyanuslarda yaşar. Fi kulli mekanin bil alem, dünyadaki her mekanda bulunan okyanuslarda yaşarlar. Lakinneha, fakat ekseru şuyu'an fil bihari dafiyeti, en yaygın olarak sıcak denizlerde yaşarlar. Ve hiye, bu köpek balıkları nedir? Ekseru hayvanatil bahri ir'aben, deniz hayvanlarının en korkutucu olanıdır. Ru'bun korku ve gazefe fi kulubihim ru'be, Allah onların kalplerine korku attı. Ayet-i kerimede geçtiği gibi. İr'ab da if'al babına nakledilmiş hali. İr'ab aslında korkutmak demek. Mur'ib korkutucu ama ekseru ile beraber en çok korkutan desek daha uygun olur. Direkt manası korkutma bakımından en çoğu olan. Ve gad sannefel ulemâ'u, bilim adamları tasnif etmiştir, sınıflandırmıştır.
Selâsemiye ve hamsine nev'an minha, onlardan 350 türünü sınıflandırmıştır. Yani 350 tür köpek balığı bulunuyormuş. Edhamu hâzihil hayvanati, bu hayvanların en irisi neymiş? Yusemma bil kuruşil hutiyeti, balina köpek balığı diye isimlendirilir. Yani köpek balıklarının en irisi balina köpek balığıdır. Haysu şöyle ki açıklıyor. Tenmu büyür, liyasile tuluha uzunluğu ulaşır. Neye? İla isna aşara metran, 12 metreye ulaşır uzunluğu. Aslında liyasile ulaşması için ama öyle tercüme etmedik. Ve tezinu eksara min erba'ate aşara tonnen ve ağırlığı da 14 tondan daha fazladır. Uzunluk 12 metre, ağırlık 14 ton. Evat'a bak. Ey yani zi'fe veznil filil ifrikiyi, Afrika filinin ağırlığının iki katıdır. Afrika fili ağır bir hayvandı. Bahsetmiştik geride. Onun iki katıymış. Emme asgarul kuruşi, köpek balıklarının en küçüğü, feyasilu tuluhu uzunluğu ulaşır ila selase aşara santimetre takriben, yaklaşık 13 santimetreye ulaşır ve veznuhu ağırlığı ise semaniye ve işrin gramen 28 gramdır. Yani son derece küçük, solucan gibi. Ve ta'işu yaşar. Bazı enva'il kuruşi, bazı köpek balığı türleri yaşar. Nerede? Fi a'maqil muhiti, okyanusların derinliklerinde yaşar. Vel ba'dul ahar, diğer bazı türleri ise garibun mines sathi, yüzeye yakın yaşar. Yani üst kısma. Amik derinlik, sadh yüzey. Ve minha bir kısmı da ma ya'işu fil miyahis sahiliyeti, kıyı denizlerinde yaşar. Yani karaya yakın olan yerlerde yaşar. Vel ba'dul ahar, diğer bazı türleri yebqa ba'iden fil a'maq, derinlere uzak olan yerlerde kalırlar. Yani çok derine inmezler. Ve minha bazı türleri ise ma yedhulu ilel enhari vel buhayrati, nehirlere ve göllere girer. Elleti öyle göller ve nehirler ki leha menafizu ilel bahri, denize çıkışı olan göllere ve nehirlere de girebilirler. Ve küllül kuruşi, bütün köpek balıkları nedir? Hayvanatun lahimetun, etçil hayvanlardır. Ey yani akiletun lilluhumi, et yiyicidir. Yani etçil hayvanlardır. Ve hiye köpek balıkları tetegazza beslenir alel esmakil hayyeti, canlı balıklarla beslenir. Vel muhtazirati, can çekişen balıklarla beslenir. İhtizara gelen yani artık ölüm gelmiş. İnsan içinde kullanılır bu. Vel meyyiteti ve ölmüş leş balıklarla da beslenir. Fark etmez, ne olsa yer yani. Vel aduvul evvel, ilk düşman lil kırşi, köpek balığının ilk düşmanı nedir?
Huvel gırşul ekberu hacmen, hacim olarak, ebat olarak kendisinden daha büyük olan köpek balığıdır. Yani büyük balık küçük balığı yer, o hesap. Ezzeylu ve zaanifu, kuyruk ve yüzgeçler. Zi'nifetün zaanif, yüzgeç, yüzgeçler demek. Yusaidu yardım eder. Zeylül kırş, köpek balığının kuyruğu yardım eder. Et-tavilu, uzun olan kuyruğu yardım eder. Neye? Ale sibahati bisür'atin, süratli, hızlı yüzmeye yardım eder. Ve testati'ul kuruşu, köpek balıkları yapabilir. Et taharruke, hareket edebilir. Bir süratin, hızlı bir şekilde ve unfin, şiddetli bir şekilde hareket edebilir. Ne zamanda? İndema tüstesaru, kışkırtıldığı zamanda, galeyana getirildiği zamanda şiddetli ve hızlı bir şekilde ne yapar? Hareket edebilir. Köpek balığını ne kışkırtır? Kan. Kan kokusunu aldın mı eyvah. Ve kad süccilet, kaydedilmiştir. Ne? Sür'atul kırşi, köpek balığının hızı kaydedilmiştir. El ezraki, mavi köpek balığının hızı. Fevucidet, ve bulunmuştur. 69 kilometre fissa'a, saatte 69 kilometre hızla hareket ettiği ne yapılmış? Kaydedilmiştir. Süccilet, sicil olarak kullanıyoruz ya biz. Sicilin temiz filan. Seccele kaydetmek, süccile kaydedilmek. Veli esra'il kuruşi, en hızlı köpek balıklarının vardır. Zeylun hilali şekli. Hilal şeklinde kuyruğu vardır. Yemudduha, o kuyruğunu uzatır. Bil kuvveti, kuvvetli bir şekilde lissibahati, yüzmek için. En hızlı köpek balıklarının hilal şeklinde kuyruğu vardır ve o kuyruğunu yüzmek için güçlü bir şekilde ne yapar? Uzatır, hareket ettirir. Tüsaidu zaanifu, yüzgeçleri yardım eder. Es sadriyetu, göğsümsü yüzgeçleri, el canibiyetü, yan tarafında göğsünde bulunan yüzgeçleri yardım eder. Nasıl yüzgeçler? El mutasallibetu, katı olan yüzgeçler. Ne hususunda yardım eder? Fi ref'i mukaddemetil cismi, vücudunun önünü kaldırmaya yardım eder. Vel muhafazati ala tevazunihi, ve dengesini korumaya da ne yapar? O katı yan tarafında göğsünde olan yüzgeçleri yardım eder. Limu'zamil esmaki, balıkların çoğunun vardır. Mesanetu avmin, yüzme mesanesi vardır. Şimdi ne yapar o? Onu söyleyecek. Vehiye, bu mesane nedir? Uzvun meli'un bil gazi, gazla dolu bir organdır. Yusaiduha, ona yardım eder. Alel bekai ala umqin muayyenin, belirli bir derinlikte kalmasına yardım eder.
Biduni garakin, boğulmaksızın. Balıkların çoğunda yüzme mesanesi vardır. Bu mesane de gaz ile dolu bir uzuvdur ve belirli bir derinlikte boğulmadan kalmasına ne yapar? Yardım eder. Velakinnel kuruşe, fakat köpek balıklarının ise leyse leha mesanetu avmin, onun yüzme torbası yoktur. Velakin leha ivazan anha, fakat onun bunun yerine kebidun meli'un bizzeyti, yağ ile dolu ciğeri vardır. Yani bu yüzme kesesi yerine onda ne varmış? Yağ ile dolu bir ciğer varmış. Ne yapıyormuş bu? Ve hâze zeytu, bu yağ nedir? Ehaffu, daha hafiftir. Kesafeten, yoğunluk bakımından. Yani daha az yoğundur. Minel mai, sudan daha az yoğundur. Mimma yahfazu el kırşe, köpek balığını muhafaza eden neden? Minel garaki, boğulmadan. Bu yağda nedir? Köpek balığını boğulmadan koruyan sudan daha hafiftir. Daha hafif olunca da batmıyor tabi. Ve rağme zâlike, buna rağmen yetehattemu alel kuruşi, köpek balığı için zorunludur. Ne el avmu bistimrarin, devamlı olarak yüzmesi zorunludur. Niçin? Keyla tagrak, batmaması için. Yani onu batırmayan sudan daha hafif, daha az yoğun yağ olmasına rağmen batmaması için devamlı yüzmek zorundadır. Tehatteme yetehattemu, zorunlu olmak demek. El esnanu vel kuşuru, dişler ve kabukları. Kabukları derken pulları denir herhalde değil mi balık için? Kışrun kuşur, kabuk. Yücedü femül kuruşi, köpek balıklarının ağzı bulunur. Nerede? Esfeler ra'si, başın altında bulunur. Fi kullil enva'i, bütün köpek balığı türlerinde ağız nedir? Başın aşağısındadır. Fi ma adel kırşel melaikiyi, melek köpek balıkları ve kırşel femid dahmi, iri ağızlı köpek balığı ve kırşel huti ve balina köpek balığı dışındakilerin tamamında ağız başın altındadır. Melek köpek balığı, yani melek gibi köpek balığı. İnsanlara zarar vermiyor, onları öldürmüyor. Gördüğünüz gibi. Bakın değişik. Allah'ın ne canlıları var ya. Haysu, şöyle ki bu saydığı üç türde yucedül femu, ağız bulunur. Fi mukaddimeti ra'si, başın önünde bulunur. Az önce gösterdiğim gibi. Velil kırşi, köpek balığının iddetü sufufin minel esnani, birçok sıradan, saftan meydana gelen dişleri vardır. Ne yapıyor bunlar? Ve tahillul esnanul cedidetu, yeni diş geçer. Mahalle sufufi esnanil kadimeti, eski diş düzeninin yerine geçer.
Tedriciyen, yavaş yavaş. Bir yerde tahillü görüyorsanız arkadaşlar, ibarede görürseniz eğer, ikisi beraber yerine geçmek. Yani kullandığı dişler eskiyor, dökülüyor ve yerine ne yapıyor? Yeni dişler geçiyor. Bunlar da galiben genellikle külle üsbu'in ila üsbu'ayni, her hafta veya her iki haftada bir ne yapar? Dişlerini yeniler. İlginç. Ve li ba'zi enva'il kuruşi, bazı köpek balığı türlerinin esnanun tahinetun, öğütücü dişleri vardır. Tahane öğütmek, tahin değirmenci, öğütücü. Tüşbihu duruse, azı dişine benzeyen neyi varmış? Öğütücü dişleri varmış. Zirsun durus, azı dişi demek. Beynema li ba'dil ahar, diğer bazı türlerinin varken esnanun kati'atun, kesici dişleri varken tüşbihul musa, usturaya, jilete benzeyen kesici dişleri varken bazılarının da azı dişe benzeyen öğütücü dişleri vardır. Musa, ustura, jilet. Ve li ba'dihâ thalis, üçüncü bazı kısmının da, yani biri söyledi, ikiyi söyledi, üçüncü bazı kısmının da esnanun mudebbebetün, sivri uçlu dişleri vardır. Tugatti cismel kırşi, köpek balığının bedenini kaplar, ne kuşurun, kabuklar kaplar, yani haraşifu, pullar kaplar. Harşafun haraşif, balık pulu demek. Sagiratun, küçük kabuklar, küçük pullar. Tüşbihul esnan, dişlere benzeyen küçük pullar ne yapar? Onu kaplar. Yani böyle kat kat diş gibi onu söylüyor. Ve hâzihil haraşifu, bu pullar nedir? Kursiyetü şekli, dairesel şekildedir. Kursun CD içinde kullanılıyor arkadaşlar. O da yuvarlak zaten. Nasıl pullar? Ma yec'alul cilde haşinen cidden, derisini son derece sert yapan dairesel şekildeki pullarla nedir? Kaplıdır. El hayaşim, solungaçlar. Hayşum, hayaşim, hayşum insanda geniz, balıklarda solungaç. Lil kuruşi, köpek balıklarının hayaşimu solungaçları vardır. Kebakiyetil esmaki, diğer balıklar gibi solungaçları vardır. Bakiye kalan demek yani. Bakiye diyoruz ya, para üstü. Nasıl solungaçlar? Teteneffesu an tarikiha, onların yoluyla nefes aldığı solungaçları vardır. Haysu şöyle ki yedhulul ma'u, su girer, min femiha, ağzından, ve yahrucu ma'ran, uğrayarak çıkar, min fütuhatil hayaşimi, birçok solungaç açıklıklarından geçerek çıkar, muhammelen taşıyarak, bil oksijen, oksijen taşıyarak geçer, El-lazimi li teneffüsiha, nefes alması için gerekli olan, ağzından girip nefes alması için gerekli olan oksijeni toplayarak solungaç açıklıklarından da geçerek çıkar. Ve leyse li hayaşimil kuruşi, köpek balıklarının solungaçlarının yoktur. Gıdaun hayşumiyun, solungaç kapakçığı yoktur. Operkulum deniyor buna, yani solungaç kapakçığı yoktur. Yahmiha, onu koruyan, misle bakiyetil esmaki, diğer balıklar gibi onu koruyan solungaç kapağı yoktur. Velakin fakat yucedu bedelen minhu, bunun yerine vardır. Hamsun ila seb'i fütuhatin fil cildi, derisinde 5 ila 7 arasında açıklık, delik vardır. Ne oluyor? Yahrucu minha, bu deliklerden çıkıyor. El ma'u, su bu deliklerden çıkıyor. Diğer balıklarda solungaç kapakçığından çıkıyor. Kapakta geriye su girmesini ne yapıyor? Engelliyor. Kema nitekim enne mu'zamel kuruşi, köpek balıklarının çoğunun leyse lehel kudretu ala dahhil mai, suyu pompalama gücü yoktur. Neden? Ala hayaşimiha, solungaçlarından suyu pompalama gücü yoktur. Ne gibi? Kema tef'alu aglebul esmaki, balıkların çoğunun yaptığı gibi köpek balığının solungaçlarından suyu pompalama gücü yoktur. Yani küçücük balığı Allah vermiş, kocaman balığa vermemiş. O derisindeki açıklıklar sayesinde ne yapıyor? Nefes alıyor, suyu çıkarıyor. Ve lizalike, bundan dolayı tesbahul kuruşi, köpek balıkları yüzer, bir suratin müstedimetin, devamlı bir şekilde yüzer. Hatta yedhulel ma'u, ki su girsin, ila femiha, ağzına girsin, ve yemurru, ve geçsin, fevkal hayaşimi, solungaçların üzerinden ne yapsın? Geçsin. Batmaması için de devamlı yüzmesi gerekiyordu. Demek ki nefes alması için de devamlı ne yapması gerekiyor? Yüzmesi gerekiyor. El havasu, duyuları. Lil kuruşi, köpek balıklarının havasu haddetun, keskin duyuları vardır. Tu'inuha, ona yardım eden, alel münafeseti binecahin ma'a ferisetiha, avıyla başarılı bir şekilde yarışması için ona yardım eden keskin hisleri, duyuları vardır. Şimdi daha da açıklayacak. Feleha sem'un haddun cidden. Onun son derece keskin Duyma, işitme yetisi vardır. Ala ragmi min ennehu munhasirun fil asvati, seslerle kuşatılmış olsa bile, münhafitati tabakati, düşük seviyeli seslerle kuşatılmış olsa bile, kısık seslerle demek istiyor yani. Kısık seslerle kuşatılmış olsa bile duyma hissi son derece keskindir. Münhasir, muhasara altında diyoruz ya, kuşatılmış yani. İnhafata, münhafit, düşük. Ve testati'ul kuruşu, köpek balıkları yapabilir. Et-ta'arrufu ala mekani ferisetiha, avının yerini bilebilmeyi, bi asvatiha, sesleriyle. Yani o avlarının çıkarmış olduğu seslerle ne yapar? Onların yerini hemen bulabilir. Çünkü duyuları keskin. Ve ya'tekidul ulemâ'u, bilim adamları inanır. Ennel hattal canibiyye lil kırşi, köpek balığının yan tarafındaki çizgi ne yapar? Yuayyinu, tayin eder. Eksara tabakatil asfati inhifatan, en düşük ses tabakalarını bile ne yapar? Belirler, tayin eder. Ve yu'teberu, ve kabul edilir. El hattul canibiyyu, bu yan çizgi kabul edilir. Nizamen hissiyen, hissi bir düzen olarak kabul edilir. Yani gelişi güzel bir çizgi değil o. Neyin? Likanavatin, kanalların, memluetin bissaili, sıvı ile dolu kanalların, nasıl sıvı? Tecri ala canibey cismil kırşi. Köpek balığının vücudunun iki tarafından akan sıvıyla dolu. Nereden itibaren? Min ra'sihi, başından, hatta zeylihi, kuyruğuna kadar. Köpek balığının vücudunun başından kuyruğuna kadar olan her iki tarafından akan sıvıyla dolu kanalın duyusal bir düzeni olarak kabul edilir. Yani bu başından kuyruğuna kadar olan bu çizgiler sayesinde ne yapıyor? En düşük sesleri bile tayin edebiliyor. Ve bi makduri hadel hatti, bu çizginin bu sayılan şeyi yapabilmesiyle yestekşiful kırşu, köpek balığı keşfedebilir. Hareketel mai, suyun hareketini ne yapabilir? Keşfedebilir. Akıntı var mı yok mu? Buradan yüzülür mü yüzülmez mi? Onu ne yapar? Keşfedebilir. Ne kadar maharetli bir çizgi ya. Düşünebiliyor musun? Bir çizgi. Velil kuruşi, köpek balıklarının uyunun faikatul hassasiyeti, son derece hassas gözleri vardır. Ve kadiratun ala ru'yeti bi vuzuhin fi'd-dav'il khafiti, düşük ışıkta bile ayrıntılı bir şekilde ne yapabilirler? Görebilirler. Hafit Donuk, zayıf, soluk, solgun, alçak, gizli, fersiz, düşük, bir sürü manaya geliyor işte. Hepsi de yakın manalar zaten. Bel, bilakis, yani bunu bırak. Ve lihâzihil esmâki eyzan, aynı şekilde bu balıkların vardır. Kuduratun, yetenekleri vardır. Büdaiyetun, birincil yetenekleri vardır. Yani ilk olarak yapabilirler. Litemyizil elvani, renkleri ayırmak için birincil yetenekleri vardır. Yani karanlık sularda bile, ışığın en düşük olduğu yerlerde bile köpek balıkları renkleri ayırıyor ya. Olaya bak. Ve ma'a zâlike, bununla beraber rubbema, belki de la testati'ul kuruşi, köpek balıkları yapamaz. Ru'yete kesirin minet tefasili bi vuzuhin, tamam renkleri ayırt edebilir ama birçok tafsilatlı şeyi açık bir şekilde göremeyebilir. Bu da normaldir zaten. Nokta. Nispeti lihaseti şemmi, koklama duyusuna nispetle fetucedu karainu kaliletun, az bir karine vardır, işaret vardır. Ala vücudi hâzihil haseti, bu görme duyusunun varlığına dair ledel kuruşi, köpek balıklarında. Yani köpek balıklarının bütün tafsilatlarıyla net bir şekilde görmesi hususunda az bir işaret vardır. Yani koku alma duyusunu daha çok keşfedebilmişler. Onu söylemek istiyor. El kuruşu ve nasu. Aha da geldik köpek balıklarının insanlarla ilişkilerine. Köpek balığı ve insanlar. Yucedu havaley 350 nev'an minel kuruşi. Köpek balığının yaklaşık 350 türü bulunmaktadır. Yumessilu seb'uha fakat hataran esasiyen alel insani. Bunlardan sadece 7 tanesi insan için temel olarak tehlike teşkil eder. Yani çoğunluğu tehlikeli değilmiş aslında. Ve mu'zamu hecematil kırşi, ve köpek balığının saldırılarının çoğu la yenticu anha mevtun ev eden hatirun. Köpek balıklarının saldırılarının çoğu ölüm veyahut da tehlikeli bir sıkıntıyla sonuçlanmaz. Yenticu anha, neticelenmez. Lakin ale sebbahin ittihadul hazer tamamen. Fakat yüzücülerin tamamen dikkat etmeleri gerekir. İttihadul hazer dikkat etmek demek. Yani dikkatini almak demek. Ama ne diyoruz? Dikkat etmek diyoruz.
Nerede? Fil menatıkil ma'rufeti bi vücudil kuruşi. Köpek balıklarının varlığıyla bilinen bölgelerde çok dikkatli olmaları gerekir yüzücülerin. Ve teşmelü ve kapsar. El kavaidul ammetu genel kurallar kapsar. Lissibahati fi miyahin suda yüzme kuralları. Nasıl sular? Tagzuhel kuruşu. Köpek balıklarının saldırdığı sularda el ati aşağıdaki kuralları. Köpek balıklarının saldırdığı sularda yüzmenin genel kuralı aşağıdaki maddeleri kapsar. Yani köpek balıklarının bulunduğu suda yüzeceksen şunlara şunlara dikkat edeceksin diyor. 1. La tesbah yüzme ve la tahtis dalma itlakan kesinlikle bir müfredike tek başına. Kesinlikle tek başına yüzme ve dalış yapma. El gatsu dalgıçlık demek. 2. La tesbah yüzme ve la tahtis dalma itlakan kesinlikle ve bike curhun meftuhun açık yaran varken kesinlikle yüzme ve dalma. Niye? Feddemu çünkü kan yecizibul kuruşe köpek balıklarını ne yapar? Çeker. Kokusu keskin diye kan kokusunu hemen alır. 3. La tesbah ve la tahtis ıtlakan yine kesinlikle yüzme ve dalma. Billeyli geceleyin. Ev veyahut da fi miyahin gaziratin pis sularda veyahut da geceleyin kesinlikle yüzme ve dalış yapma. Haytü şöyle ki el fursatu galiletun fırsat azdır. Li tahdidi mevqi'il kırşi köpek balığının konumunu belirlemek için fırsatın azdır bu tür sularda. 4. Utrukil ma'e fevran suyu hemen bırak. İzâ ra'eyte kırşen köpek balığını gördüğün zaman suyu hemen bırak. İsbah bihudu tamamen tamamen sakince yüz. Li'enne harekati cismike çünkü senin vücudunun hareketleri esnâ es-sibahati yüzme esnasında rubbema teczibul kırşe köpek balığını çekebilir. Yani hareketini algılar ve senin peşine ne yapar? Düşer. 5 ve son madde la teczib cezbetme, çekme ve la tecrah yaralama itlakan kesinlikle eyye kırşin herhangi bir köpek balığını hatta ta ki esgara küçüğünü bile ve in beda gözükse bile gayra mü'zin eziyet verici gözükmese bile kesinlikle herhangi bir köpek balığını küçükler de dahil olmak üzere sana herhangi bir eziyet verici, sıkıntı verici gözükmese bile herhangi bir köpek balığını kesinlikle yaralama ve onu kendine çekebilecek herhangi bir harekette bulunma. En basiti yüzme kardeşim böyle yerlerde. Yüzülecek yerlerde yüz, değil mi? Maceraya gerek yok. Evet, köpek balığını da bitirdik. Geldik ayılara. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.